Büyük Plan kanalından selamlar. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli, Avrupa Komisyonu tarafından Kıbrıs özel temsilcisi atanması kararına ilişkin, kararı Avrupa Birliği'nin iç meselesi olarak değerlendiriyoruz dedi. Sözcü Keçeli, Avrupa Komisyonu tarafından Kıbrıs özel temsilcisi atanması kararının, Avrupa Birliği'nin iç meselesi olarak değerlendirildiğini belirterek, Avrupa Birliği'nin iki bin dört yılında Birleşmiş Milletler kapsamlı çözüm planını reddetmelerine rağmen Kıbrıs Rum tarafını A B üyeliğine kabul ederek Kıbrıs meselesi bağlamında tarafsızlığını yitirdiğini ifade etti. Keçeli ayrıca, Avrupa Komisyonu tarafından bir Kıbrıs özel temsilcisi atanmasına ilişkin soruya yanıtında şunları kaydetti: aradan geçen sürede Kıbrıs meselesine ilişkin olarak münhasıran Rum tarafının tutum ve iddialarını savuna gelen Avrupa Birliği'nin söz konusu tarafgir yaklaşımının son dönemde daha da pekiştiğini gözlemlemekteyiz. Diğer taraftan, söz konusu yetkilinin, Rum tarafını, Kıbrıs adasındaki gerçekleri artık kabullenmeye sevk etmesini ve bu şekilde Rumların, ileride girişilebilecek yeni bir müzakere sürecinin bundan böyle iki toplum arasında değil, egemen eşitlik içinde iki devlet arasında yürütüleceğini idrak etmelerine yardımcı olmasını bekliyoruz.